Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle box, dur göstereyim, onun adını bilmiyorum. Yani BOKX Kralı oyunu. Bunun hilelisini yükleyeceğim ve oynayacağım. Ama ilk önce Google Chrome'a BOKX Kralı Punch Mobix APK yazıyoruz. Ne oldu? Şuna basıyoruz.
Box.
<laughs> Box. Aşağı iniyoruz.
Ne yapacaksın?
Buna basıyoruz.
Hatice götünü <laughs> ben ya.
Oyun indire basıyoruz.
Aa, ölüyorum.
Geri çıkıyoruz.
Ama.
Arkadaşlar ben açınca söyleyeceğim.
Hatice Hanım, siz hemen hapise gidiyorsunuz. Hapise. Büşra Yertürk.
Arkadaşlar şuraya basıyoruz. Buradan bunu açıp bunu yüklüyoruz.
Arkadaşlar ya Hatice özel yerine dokunuyor ama.
Bu indir diyoruz. Hiçbir sorun olmuyor ve indiriliyor. Ben indirince geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yüklendi, bunu açalım. Açınca ben söyleyeceğim.
Ne haber?
Büşra maldır arkadaşlar biraz. Mame. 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 Arkadaşlar aç diyelim.
Babam gibi zaten.
Oyuna devam diyelim. Bak burada hile aktif edildi diyor. Ben şimdi kanıtını göstereceğim. Oynamam da herhalde. Kanıtını gösteririm.
Tamam.
Hangi hangi?
Bak arkadaşlar şuraya paraya bakın. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
He?
Hadi bak şimdi.
Ne oldu Kadir?
Seni tutacağım, tamam mı?
Bay bay.
Sen aşağı doğru eğil.
Ya of ya!